Demişken bu koronavirüsle alakalı olarak aslında hapishane kapasitelerini de göz önünde bulunduruyorlar. Çünkü şu an bir indikalı bir cezaevinin kapasiteleri 9 bin kişilik ama 300 bin yük noktası olduğu da biliniyor. Yani sadece bir infaz düzenlemesinin aslında cezaevindeki insan kapasiteler dikkate alındığında koronavirüs karşısında korunacağına yönelik ve bundan genel bir afla sağlanabileceğine yönelik talepler de söz konusu. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi şöyle, tabii ki bahsettiğin gibi mutlaka tutuklu ve hükümlülerin yaşam hakları ve sağlık hakları devletin garantisi koruması altında. Şimdi, tabii bu garantiyi sağlayabilmesi için devletin bugün değil aslında bundan yıllar önceden beri bir takım şeyler yapıyor olması gerekiyordu. Hapishanelerin bu kadar dolu olması birçok faktörden kaynaklanıyor. Bunun için de yani sosyoekonomik faktörler de var, işte bahsettiğim gibi sürekli af çıkıyor olması da var. Bir sürü davranışın suç olmaması gerektiği olması var. Bir sürü suç tipinin uygulamada insan haklarını hiçe sayar şekilde uygulanması da var. Ama aynı zamanda devletin yüksek güvenlikli hastaneleri ve yüksek güvenlikli akıl hastanelerini zamanında yapmamış olması da var. Bu yıllardır, yani 10 yıllardır şeyde bulunan yani yasaycı 25 kanunu değil, daha eskiden beri yapılması gereken hiç yapılmayan bir şey. Yani devlet infaz rejimini hiçbir zaman ciddiye almadı. Ve oradaki insanların yaşamını, sağlığını koruyacak, garanti altına alacak o pozitif kimliğinden kaynaklanacak önlemleri almadı. Şimdi bugün bir anda patlayan bir koronavirüs vakasıyla karşı karşıyayız. Peki ne yapacağız? Yani olabildiğince burada bir insanları korumamız gerekiyor. Yalnızca oradaki tutuklu hükümlü değil, aynı zamanda çalışanları da korumamız gerekiyor. Ne yapacağız? Af tabii ki burada bir seçenek bence değil. Yani af dediğimizde cezanın infazını iptal etmek diye bir seçeneğimiz yok ama hastalık veya hastalık tehdidi cezanın infazının ertelenmesi için öngörülebilecek tedbirlerden biri ve bu konuda infaz kanunundaki hükümler genişletilebilir ve nitekim yani genişletildiğinde görüyoruz. Ona ilişkin bazı değişiklikler de infaz kanununa getirilmiş vaziyette. Özellikle açık cezaevlerinde bu şekilde bulunan kişiler ki bu arada şöyle bir şey de olacak. Açık cezaevine ayrılacak kişiler artıyor ve açık cezaevinden kişiler de çok daha Özgürce bu şey düzenlemesinden yararlanabiliyorlar. Salgın hastalık düzenlemesinden yararlanabiliyorlar. İzinli sayılacaklar. Ve hatta dahası dışarıda geçirdikleri süre de hapiste geçirecekleri toplam süreden düşürecek gibi anlıyorum. Tam anlamıyorum gerçi ama çünkü çok karmaşık düzenlenmiş ama öyle anlaşılıyor. Dolayısıyla yani böyle bir yöntem gerçekten düşünülebilir. Çünkü o kişinin kendi tercihi değil, dışarı çıkacak ama bu bir af değil, bu bir izin olarak anlaşılması gereken bir şey. Şimdi burada yine devletin farklı pozitif yükümlülükleri arasındaki bir dengenin kurulması söz konusu. Yani evet, kişileri korumak için biz gerekirse cezaevinden çıkartmalıyız. Dışarıda infazlarını devam ettirecek önlemleri de ama almalıyız. Yani infazlarının dışarıda tehditsiz kalmasını da önüne geçmek durumundayız. Yani bunun bir serbestlik kaçmaya imkan sağlayacak bir şey veya birilerinden intikam almalarını sağlayacak bir yöntem olarak da kullanmamalarını garanti altına almak yer devletin yükümlülüğü olarak. Dolayısıyla bunu nasıl sağlayacak? Yani şimdiki ortamda devlet bunu sağlayabilir mi? Veya nasıl sağlayabilir? En azından buradaki dengenin düzgün bir şekilde kurulması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biz serbest bırakalım, onlar tekrar suç işlerlerse işlesinler, ondan sonra biz tekrar yakalayabiliyorsak yakalayalım. Bu doğru bir mantık değil bu koşullar altında. Mutlaka burada mağdurların, özellikle mağdurların korunması için gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Peki biraz daha sırtalık açısından soruyorum. Bu düzenlemeler götürülen ve tutuklar arasında olarak şöyle ki düzenlemeler nedense burada bu koronavirüs tedbirlerinden veya aftan, yani cezaevlerinin doluluğu ortada, biz cezaevlerini boşaltmak istiyoruz, ne yapalım? Hükümlülerin şu kısmını dışarı bırakalım. Ve tutuklular ne olacak? Tutuklularla ilgili hiçbir düzenleme yok. Sadece kozmetik nitelikte yine çocuğu olan tutuklularla ilgili anne tutuklularla ilgili bir düzenleme var. Halbuki öyle kötü, böyle yanlış yapılmış düzenleme ki hiç konmasa bence daha iyi olacak bir düzenlemeydi. Çünkü zaten o şekilde uygulanması gereken bir şeyi kanuna yazdığınız zaman sanki diğer hallerde tutukluluğa devam edilmesi gerekiyormuş gibi bir anlam çıkıyor. Hayır, özel bir geçici madde ile mutlaka belli tutukluların veya bence bütün tutukluların hatta serbest kalmasını sağlayacak bir adli kontrol sisteminin getirilmesi gerekirdi. Yine adli kontrol sisteminin o kişinin tekrar suç işlemesine, tekrar suç işlemesinden de bahsedemeyiz çünkü masumiyet karinesi var tutuklular hakkında. O kişinin kaçmasını, delil yeri karartmasını engelleyecek şekilde bir adli kontrol sisteminin getirilmesi koşuluyla.
Ve bu getirilebilir. Teknolojiden yararlanabiliriz. Kişinin evinden çıkmamasını sağlayabiliriz. Şimdiki vaziyette zaten biz de çıkamıyoruz. Dolayısıyla bunu getirilmemesi çok yanlış. Hükümlüler haklarındaki ceza kesinleşmiş olan kişilerdir. Bazıları hakkında adli hatalar olmuş olabilir. Bazıları haksız yere hapiste bulunuyor olabilir. Bazıları siyasi hükümlüdür. İşledikleri suçun gerçek suç olup olmaması gerektiğini biz tartışabiliriz. Değildir çoğu o şekilde ama tutuklular masum insanlardır. Suç işlemediği varsayılan insanlardır. Haklarında kesin hüküm olmadığı için dolayısıyla öncelikle tutukluların çıkartılması gerekir. Tutuklu ve hükmen tutuklu sayısı benim bildiğim kadarıyla %40'ın üzerinde şu anda cezaevlerinde. Ama bazıları %30 diyor, bazıları %50 diyor. Tam bir şey de bulamıyoruz. Sayı da bulamıyoruz çünkü Adalet Bakanlığı bu konuda eskiden istatistik yayınlardı, artık yayınlamıyor. En azından hükmen tutukluları ayıracağımız istatistikleri göremiyoruz. Dolayısıyla hani tahminen %35, %40 civarı en az bir tutuklu nüfusumuz var. Bu da hapishanelerin doluluk oranını ciddi anlamda düşürebilecek bir nüfustur. Öncelikle bunların kullanılması gerekirdi eğer koronavirüs nedeniyle özel bir geçici tedbir alınması söz konusu ise. Etraftan yine koronavirüs nedeniyle yerleri ya da sağlık kurumları sebebiyle risk grubunda olan kişiler açısından getirilen düzenlemeyi görüyor mu? Hayır. T. Hayır, T. Baktı. Hayır, şu var. Yine koşullu salıvermeden yararlanacak olanlar bakımından hamile kadınlar, küçük çocuğu olan kadınlar veya evde infaz rejimi bakımından daha bir genişletme söz konusu. Evet, yani nispeten risk grupları bunlar aran yararlanabilecek ama Covid ile ilgili özel izin düzenlemesinin içinde risk gruplarına ilişkin bir durum yok. T risk grupların burada kaçma riskinin daha düşük olduğunu da söylemek mümkün. Dolayısıyla bunların öncelikle değerlendirilmesi yine söz konusu olabilirdi. Bu da yapılmamış. Hazırladığım sorular aşağı yukarı. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani biz hep yükümlülüğün topluma yeniden kazandırılmasını amacı, infazın amacı rehabilitasyon ve topluma yeniden kazandım. Ama bizim öncelikle toplum kavramını iyice oturtmamız gerekiyor. Yani toplum, toplumun içindeki belli bir kesimin değerleri değildir. Toplum değerleri Demokratik değerlerdir, katılımcı değerlerdir, çoğulcu değerlerdir. Bunları yerleştirmemiz gerekir. Bunları hem içeride hem dışarıda yerleştirmemiz gerekir. Dışarıda yerleştirmediğimiz zaman suçun işlenme olasılığını özellikle şiddet suçlarında arttırırız. İçeride yerleştirmediğimiz zaman da rehabilitasyon diye bir şeyden söz etmemiz mümkün olmaz. Dolayısıyla bizim önce bu değerler üzerine karar vermemiz ve bu üzerine yepyeni bir infaz sistemi, ceza hukuku sistemi, hukuk sistemi, adalet sistemi kurmamız gerekiyor. Bu şekilde kozmetik, palyatif düzenlemelerin ben yarardan çok zarar getireceğini düşünüyorum. Yani Covid bağlamında olmasa da dahi buna ihtiyacımız var. Sık teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Evet, bugün biraz bir yeni infaz düzenlemeleri üzerine konuştuk. Bu düzenlemeler gerçekten Covid-19 bağlamında mı, Covid-19 bağlamında olmayan kısımları ne kadar estetik, ne kadar insan haklarıyla uyumlu. Biraz bunları değerlendirdik. Barış da çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizim sohbetle kendisiyle ve ben diğer gelmeyi çok isteriz daha olan kısımlarda. Evet, evet, evet. Çok teşekkürler.